Gri Mühendis kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru çözümlerimize devam ediyoruz. Su içeriği 0,16 olan, yani %16 olan yaş bir kumdan 146 kilogram alınmış, kurutulmuş ve şekil 2.16'daki tanka yerleştirilmiştir. Tanktaki kumun relatif sıkılığı 0,62'ymiş. Yani DR'si 0,62 olduğuna göre tanktaki kumun yüksekliğini bulunuz. Kullanılan kuma ait maksimum kuru yoğunluk 1,85 mg bölü metreküp, maksimum porozite 0,45 ve tane yoğunluğu 2,70 mg bölü metreküptür. Tankımız da burada. Kullanılan kumun kuru kütlesini bulalım. W eşittir M yaş eksi M kuru bölü M kuru. 0,16 benim su muhtevamdı. Burada gördüğümüz üzere. 146 ise benim yaş kumdan alınmış 146 kilogramımdı. Yani yaş numune, doğal numune. 3 bilinmeyenin 2 bilinmeyene verilmiş. Geriye ne kalmış? M kurum kalmış. Su muhtevası formülüne koyduğum zaman M yaş eksi M kuru böyle M kuruya koyduğum zaman ben M kurumu 125,86 kilogram olarak elde ettim. İkinci olarak DR eşittir E max eksi E, E max eksi E min formülünü kullanacağım. Bağıntı 2.25'ten E min eşittir 2.75 bölü 1.85 eksi 1. İlk baş düşünüyorum, benim nelerim var? Ben E max'ımı vermiş mi? E min'imi vermiş mi? Maksimum kuru yoğunluğu vermiş bana ve maksimum porositeyi vermiş. Ben buradan düşünüyorum ki benim böyle formüllerim vardı. E max eşittir rho S bölü rho K min eksi 1. Yani bunu kullanacağım. GS diye gerek yok. Rho S bölü rho K max eksi 1. Bu formüller üzerinden işlemlerimi yapacağım. Bu formüllerden E min'de başladım. 2.70 benim neyimdi? Tane yoğunluğumdu. Tane yoğunluğum 2.70. Maksimum kuru yoğunluğum 1.85. Eksi 1 formülden geliyor. Onda açılım var tabi de gerek yok şu anlık, hani bizden bu formülleri ezberlememiz istenmeyecek. Fakat biz bu formülleri yerine koyabiliyor muyuz? Bu problemlere baktığımız zaman bu formülü kullanacağımızı anlayabiliyor muyuz? Bizden istenecek bunlar. E min eşittir 2.70 bölü 1.85 eksi 1 0,46 olarak elde ettim. E max'ı bulacağım. Ama bunu nereden bulabilirim? E max'ım var elimde. E eşittir M bölü 1 eksi N. Ben bu diyagramdan buluyordum. Faz diyagramdan buluyordum zaten. Diyorum ki böyle de yazabilirim. E eşittir N max bölü 1 eksi N max. Veyahut E eşittir N min bölü 1 eksi N min. Bunları böyle yazabiliyordum. Devam ediyorum. N max bölü 1 eksi N max 0,45 1 eksi 0,45 0,82 olarak da E max'ımı buldum. E minimi bana verilen maksimum kuru yoğunluk ve tane yoğunluğu formülünden düşündüm ki ben bu formülü kullanacağım. Böyle de yazabiliyorum. Ardından E max'a baktığım zaman N max vermiş bana maksimum porozite. Bundan da dedim bunu çekerim. Ardından da yapmamız gereken DR'yi zaten bize vermişti 0,62 olarak.
Verilen değerleri, bulduğumuz değerleri yerine koyarız ve E'yi yani boşluk oranını 0,62 olarak bulmuş oluruz. Tanktaki kumun yoğunluğu bağıntı 2.30'dan. Evet, buna gerek yok. Zaten ben ne yapmam gerektiğini biliyorsam formülü yazabilirim. Rho K neydi benim rho K'm? Rho S çarpı 1 eksi N'di veyahut rho S bölü 1 artı E idi. Ben burada E'yi bulduğum için zaten E üzerine işlem yapayım. En mantıklısı bu. 1 artı E, 1 artı 0,62. Rho S'im de 2,70 tane yoğunluğumdu. Buradan rho K'yı ben 1,67 megagram bölü metreküp buluyorum. Bizden istenen tanktaki kumun tüm hacmi yüksekliği. Yani ben bunu nasıl bulacağım? Bir de dikkat etmemiz gereken nokta tankın değil, tanktaki kumun. Benim bir formülüm vardı. Rho K eşittir M kuru bölü V tüm. Buradan V tümü çekiyorum. Bunlar ikisi yer değiştirecek. Ne elde edeceğim? V tüm eşittir M kuru bölü Rho K. Yani aşağıda gördüğünüz üzere. M kurum neydi? 125.86 kilogramdı. Buradan görüyoruz. Ben bunu 10 üzeri eksi 3'e çarptım. Çünkü megagram elde etmek istiyorum. Rho K'm neydi? 1,67. Bu nereden verildi bana? Bulduk ya. 1,67 megagram bölü metreküp. Oranladığımız zaman 0,0754 metreküp elde ediliyor. Bizden istenen neydi soruda? Tanktaki kumun relatif sıkılığı 0,62 olduğuna göre tanktaki kumun yüksekliğini bulunuz. Bizim bulmak istediğimiz yer burası H. Ben bu H'ı nasıl bulacağım? Benim hacim formülüm neydi? V eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Buradan H çektiğim zaman H eşittir V bölü A. V'yi yukarıda buldum metreküp cinsinden. A'yı nereden bulacağım? Taban alanından bulacağım. 0,9 çarpı 0,15'ten H'im eşittir 0,56 metre olarak bulunur. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.